Merhaba arkadaşlar, Doğayla Finans yayınımıza hoş geldiniz. Bugün de altın değerinde bilgiler vereceğim. Onun için ekranda gördüğünüz üzere ekranda altının akışını görüyorsunuz. Altın her zaman binlerce yıl önce dahi insanların bir tasarruf aracı, biriktirme aracıydı arkadaşlar. Mesela binlerce yıl öncesinden kalmış şeylere baktığımızda altını yine görüyoruz. Şimdi öncelikle bugün zenginlik nasıl olur, zenginler nasıl olmuş onlardan bahsedelim. İsterseniz hızlıca bir başlayalım. Evet, burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti sermaye piyasası kurulu tarafından yayınlanan tebliğ gereğince aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. O yüzden sadece buradaki yorumlara dayanarak karar vermeniz sizin açısından sağlıklı sonuçlar doğurmayabilir dedikten sonra arkadaşlar, bildiğiniz üzere Doğayla Finans kanalımızda. Neden doğayla ekonomi değil de doğayla finans? Çünkü ekonomide şartlara göre değerlendirir. Ama finansta her şeyden para kazanılabilir arkadaşlar.
Biriktikçe konuşalım.
Borsa çok durgun değil mi?
Artık çok sağlam yatırımlar var.
Tam zamanı, herkes satarken almalısın.
Görüşelim. 1'e 10, 12. Anam.
Dolardan, altından, borsadan, sepetten, yani sepete ne koyarsa koyalım finansal getiri sağlayabilir. Ama girdiğimiz zaman çok önemli. Bakın burada ne diyor? Ne diyor? Sen biriktir diyor. 50 kat 100 kat getirecek şeyleri gösteririm diyor. Değil mi? Yani biz de zengin olabilmek için 50 kat 100 kat gidebilecek şeyleri bulmamız lazım. Ekranda gördüğünüz üzere Doğayla Finans yayınımıza tıkladığınız zaman arkadaşlar herhangi bir videoyu altında abone ol ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Bugün borsada ne oldu ondan bahsetmeden önce en çok finansal kiralama 4.43 artmış. Dünyada Evet, reel değerinin arttığı, Türkiye'nin TL'sinin değerliğini kaybettiğinden bahsediyor. Halka arzlar geliyor. Kalyon, bugün Vişne madencilik vardı. Piyasalarda gördüğünüz üzere bugün pozitiflik bir durum var. Borsamız 0.33 artıda. Amerikan borsaları yatay ve S&P 0.55 artıda. Nasdaq 1.16 artıda. VIX endeksi dediğimiz volatilite endeksi düşmekte. Bugün yine borsamıza baktığımız zaman arkadaşlar 360 hisse artarken 196 hisse azalıyor. Bunun biraz önce bir saat önce falan bu 495 hisseydi. Biraz düşmeye gerçekleştirmiş. Şimdi bugün konumuzdan bahsedecek olursak mesela ekranda gördüğünüz üzere dolar alsak zengin olur muyuz? Ya da altın alsak zengin olur muyuz? Gümüş alsak zengin olur muyuz? Bunların hiçbirinin cevabı evet değildir. Evetin cevabı arkadaşlar riskli varlıklardır. Neden riskli varlıklar? Çünkü riskli varlıkların düşmesinin ve yükselmesinin aşırı derecede bir potansiyeli vardır. Mesela Bitcoin'den bahsedeceğiz. Şu an nerede? 99 binde. Bu Bitcoin'i zamanında almış olsaydınız zengin olur muydunuz? Evet, olurdunuz. Bakın hemen ekrana vereceğim. BTC'nin dolar değerini biz görüyoruz. Evet. Şu anda bunun en son görebildiğimiz noktada kaç para imiş, kaç dolarmış ona bakacağız. Evet. En son görebileceğimiz nokta arkadaşlar şurada 2017'de görünüyor. 2000 arkadaşlar 2017'nin Mayıs ayında ben bir yerden bilgi edindim. 2017 Mayıs ayında baktığımız zaman burası bakın daha öncesi göstermiyor. 2017 22 Mayıs civarında, 20 Mayıs civarında Bitcoin'in dolar fiyatı 2283 TL, yani 8400 lira imiş. 8400 lira imiş. Yani 8400 liraya bir Bitcoin alsaydınız o zaman hesaplayalım kaç para edeceğini. Evet, bir Bitcoin 8400'müş. Şu anda kaç para? 99.000 küsurunu geçiyorum. 99.000. 99.000 çarpı 36 TL'den çarptığımız zaman 3.564.000, yani Sadece 2000, peki bu 2017'de böyle alsaydık görüyorsunuz 3,5 milyon lira paramız olurdu. 8400 lira 3,5 milyona çıkıyor. Ama bir tane değil 10 tane alsaydık 35 milyon lira olurdu. Ama işte o zaman bunu görebilmek başka bir şey. Çünkü insanlar o zaman ne dediler? İşte ne olduğu belli değil, ne ödüğü belli değil bir şey dediler. Bunun arkadaşlar Bitcoin'i 2008 yılında Satoshi Nakamoto diye bir takma isimli bir kişi esrarengiz bir şekilde sunuyor ve bu Bitcoin yazılımını 2009'da kamuoyuna açıyor. Yani 2007'de 2008'de kuruyor Bitcoin'i Satoshi. Kim olduğu belli değil tabii ki. Belki Amerikan CIA bile olabilir. Ondan sonra 2009'da piyasaya giriyor. 2009'da sıkı durun kaç paraydı? Söylüyorum. 0,03 dolar. Yani çok 3 sent bile değil. Yani 0,03. Binde, yani binde 3 dolar. Pardon, %3 dolar. Yani doların 100'e bölüyoruz ve 3 katına çarpıyoruz. Yani 35 lira değil mi? Yani 3 lira falanmış. 3, 6, 9 lira falanmış o zaman hesap ettiğimiz zaman. Evet. Tabi o zaman dolar da o kadar pahalı değildi. 2009'da. 2009'da dolar kaç paraymış bakalım arkadaşlar. USD TRY. Evet. Zengin olmayla ilgili çok güzel bir şey bu arkadaşlar. Bunu şöyle haftalık yapalım. 2000 kaç dedik? 2009'da piyasaya sürülüyor arkadaşlar. Şöyle 2009'da dolar kaç para olduğunu bakacağız. 2000, evet. 2009 1 Ocağı'nda da diyebilirsiniz. Haziran'da, ama şuradaki ben yatay gitti civarda söyleyeyim mesela. 1 lira 49 kuruş. 1.50 olarak düşünün. 1.50. Şimdi hesap yapıyoruz arkadaşlar. 0,03 dolar imiş 2009'da Bitcoin çarpı 1.50, 1,5 lira olarak hesap ettiğiniz zaman yani 1 lira bile değil, yani 0,45 kuruşluk bir değeri var arkadaşlar Bitcoin'in 2009 yılında 45 kuruş. Yani çekirdek parasını Bitcoin alsaydınız o zaman, alabilseydiniz şu anda mesela 10 tane çekirdek, 10 tanesi bile mesela 5 lira yapmıyor. Yani çarpı mesela çarpı 10 diyelim eşittir. Evet, ben yanlış söyledim. 10 tanesi 45 kuruş. Yani 100 tanesi 0 nokta pardon 0,045 çarpı 100. Evet. 100 tanesi bile 4,5 liraymış arkadaşlar. 100 tanesi 4,5 lira. Yani 5 liralık almış olsaydınız o zaman 2009'da, yani yurt dışından bir yerden alabilseydiniz, yani 5 liralık bir şey şu anda hafızam almıyor, o kadar zengin edebilirdi. Ne demek istiyorum peki burada? İşte biraz önce dediğim gibi sizi zengin, bizi zengin edecek şeyler bunların içinde dolar olamaz. Altın olamaz, gümüş olamaz. Bunlar altınla gümüş mesela belki enflasyondan korur. Ama altın şu anda dolar mesela Türkiye'de enflasyondan da aşağı yükseliyor. Bak şurada Takas Bank'tan baktığım zaman bu yıl şöyle göstereyim. En çok artan azalanlarda mesela şurada baktığımız zaman bir tane fon ismi yazacağım mesela, uyduruyorum. Mesela altın fonunun bir tanesini yazalım diyelim. Evet. Analiz ettiğim zaman, baktığım zaman arkadaşlar altın fonu altınla hesaplandığı için tabi üstünde biraz da başka şeyler var. Bütün şeylere yıllık olarak baktığım zaman şu altın %60 kazandırmış. Şu an enflasyon %44 civarı. %60 bakın enflasyonu yenmiş diyebiliriz ama TÜİK enflasyonu tabii ki. Sonra ikincisi kıymetli madenler ya da bunun içinde altın, gümüş, paladyum onlar da var. Onlar da yenmiş. Üçüncüsü iş portföy altın fonu, o da yenmiş diyelim. Dördüncüsü mevduat. Mevduat faizi mesela şu an 50 civarı yıllık getirmiş. TÜFE 44.38 görüyorsunuz. Enflasyon hepsini altın, kıymetli madenler, altın fonu, mevduat hepsi enflasyonu geçmiş. TÜİK enflasyonu. Ama baktığımız zaman burada dolar %18.2, yani dolar almış olsaydınız bir yıl önce %18 kazanmış olacaktınız. Enflasyonun yarısı bile değil, kaybettirmiş. BIST 30 alsaydınız bir yılda %15 yine kaybettirmiş. BIST 100 yine %11 kaybetmiş. Euro %11.22, o iyice külliye zarar olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz üzere sadece altın, kıymetli madenler, altın fonu ve mevduat. Mevduat da bu yıl ve geçen yıldan itibaren faizler %50 ve üzerinde 50'ye çıktığı için enflasyon üzerinde kazandırmış oluyor. Ama bunlardan hangisi diyecek olursan insanları, ben de dahi zengin edecek şeyler arkadaşlar Riskli varlıklar. Yani borsa fonları değil. Fon şeklinde olan hiçbiri değil. Ama neler olabilir? Tek bir hisse seçersiniz. Mesela sizi zengin edebilir. Ya da tek bir coin seçersiniz. Altcoin sizi zengin edebilir. Yani en riskli olanlar borsadaki hisseler ve nedir? Coinlerdir. En riskli. Bir de en risklisi var, kumar var. O da zengin eder ama onu hiçbir şekilde tavsiye etmiyoruz. Dediğimiz gibi mesela bir tane Nvidia diye bir hisse var. Mesela Türkiye dışındaki bir hisse olan NVDA dediğimiz çip. Çiplerden bahsettiğim hisse arkadaşlar. Evet, şunu göstereceğim. Yüzde kaç artmış mesela. Bu dolar bazlı olarak düşünüyoruz. Mesela şuradan aldığınız zaman, şuradan aldığınız mesela diplerden 2015'te aldığınız zaman arkadaşlar şurada geldiği zaman görüyorsunuz dolar bazlı 13 kat, yani 14, yani 100 bin doların olsa burada 1 milyon 300 bin dolar alacak. İşte bu sizi ne yapar? Zengin edebilirdi. İşte dedim ya, riskli hisseler. Türkiye'den de örnek verebiliriz. Mesela bir yat örneği var. Bunlar hiçbir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece örnek veriyorum. Riskli olanlar ama şu anda almanız değil arkadaşlar. Eskiden almış olduğunuzda. Mesela burada Covid dibinden karşılaştırdığınız zaman 2008'den baktığınız zaman mesela 2008'de Bitcoin kaç bin kat kazandırmış? Bitcoin kadar kazandıran hiçbir yatırım yok. Mesela bunu şuradan baktığınız zaman 2008'de baktığınız zaman en yüksek yere gittiği zaman arkadaşlar 175 kat, yani 100 bin liranız 175 milyon oluyor. Yani 100 çarpı, yani o kadar büyük bir sayı oluşuyor. Çarpalım. 100 bin çarpı 175. 100 bin koysaydınız diyeceksiniz o zaman 100 bin liram yoktu. 175 eşittir 17 milyon 500 bin. Mesela bu da zengin edebiliyor. Gördüğünüz üzere. Yani illa Amerikan borsası olmasına gerek yok. Ya da hayır, ben bunu sadece Covid'de alsaydık ne olurdu ona bakalım arkadaşlar. 2020'deki salgında. Neden 2020'de açacağım şimdi arkadaşlar. Bu verdiklerim milyonluk bilgi değerinde arkadaşlar. Ben bunları bakın 2020 16 Mart'ta en dibinde almış olsaydınız. Kimse alamaz bir kere, o yüzden en dibinde değil en yükseğini alıyorum. Yani Ocak 2020'de zirvesini görmüş borsa ve 6100 kat, yani 61 kat.
61 kat artmış. Yani burada 2020 yılında 100 bin lira, o zaman 100 bin lira arkadaşlar bir araba ediyordu. Yani en ucuz arabalar şu anda 1 milyon, o zaman 100 bin civarıydı. 100 bin lira gördüğün zaman 6 milyon 140 bin lira oluyordu. Oluyor yani en tepesinde satarsanız. Covid'in en tepesinde aldığınız nasıl yapacağız? Düştükçe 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 toplarsanız beğendiğiniz bir hisseyi arkadaşlar sizi zengin edebilir. Ama seçeceğiniz hisse nasıl olacak? Sermayesi küçük, güç ama güçlü. Yani Türkiye olarak düşünmüyoruz. Sermaye dünya olarak düşün yani. Dünyada da böyle hisseler olabilir. Ve revaçta olan bir hisse düşün. Yani mesela Nvidia, çip nedir? Geleceğin petrolü artık o. Biraz önce belgeselde izledim. Mesela petrol ilk nerede çıkmış? Türkiye'de mesela Raman'da çıkıyor. Bir köyde çıkıyor. İşte Amerika'da ilk Amerikalı bir albay petrolü keşfediyor. Ama işletmesini seri olarak kim yapıyor? Ünlü tanıdığınız Amerika'daki Rockefeller amcamız. Rockefeller dünyanın en zengin insanlarından biri. Yani şu anda Elon Musk'ı falan gösteriyorlar. Onun yanında belki devede kulaktır. Evet. Yani çölde bir toz tanesi gibidir Elon Musk belki Rockefeller'ın yanında. Evet, Rockefeller petrolü arkadaşlar buluyor. O zaman petrolün tekelini oluşturuyor. Dünyaca ünlü ne oluyor? Bu Rockefeller dünyanın en zengini oluyor. Petrol. Evet, petrolün Latince bir kelime, petrol kelimesi arkadaşlar taş yağı kelimesinden geliyor. Petrol sayesinde beğenmediğimiz, mesela şu an benzin çok ucuz. 45-50 lira arası değil mi? O zaman işte çok değerli. Şu anda dünyada bütün motorlu araçlara baktığın zaman çoğu nereye geçti? Çoğu petrolde ama bir müddet sonra belki elektrik ve hidrojene geçiyor. O zaman ne olacak? Petrol gibi zengin olan başka şeylere geçilecek. Yine petrolden bahsedeceğim. Mesela büyük yine Yahudi kökenli bir iş adamı Rothschild. Rothschild de arkadaşlar aynı şekilde petrolden büyük bir şekilde zenginlik sahibi olmuştur. Peki şimdi ne var? Şimdi ise şimdiki şey elektrik değil mi? Çin mesela şu an elektrikli arabalarda dünyaya hükmetmeye başlıyor. Onun için Trump diye bir kişiyi getirdiler. Amerikan devleti. Amerikan halkı demiyorum, dikkat edin. Amerikan devleti getirdi. Bunun önüne almak için, çünkü finansal bir savaş var. Bizi de etkiledi dün gördünüz. İşte bu petrolden sonra çip savaşları başladı. 2019'da arabalar bolken kimse almıyordu. O zaman 100 bin lira. Ben de o zaman 2019'da gittim.
Evet, söyleyeyim, 25 bin lira nakitim vardı sadece ve sıfır araba aldım. Şimdi o arabayı da 750 bine sattım. Nasıl yaptım? 25 bin nakitim vardı. Pardon, 35 bin nakitim vardı. 25 bin de birinden borç aldım. TL ile aldım. Bakın, kendi paranızla borç alıp yaparsanız o zaman kıyak zengin olmanın yolu da budur. Mesela 5 milyon bana verse bugün Türk lirasıyla 6 milyon vereceksin bana 2 yıl sonra dese hemen kabul ederim mesela. İşte kendi para bu şekilde borçlandım 35 bini, 25'te ben 35 bin bende vardı, 25 bin de akrabamdan aldım Türk parası. 6 ay sonra verdim tabii ki. Ne yaptı? 60 bin. Geriye kalan 40 bini de faizsiz, evet faizsiz, o zaman yaklaşık olarak evi, bakın arabanın yarısına yakını faizsiz bankadan evet borçlanarak 12 ay ödedim. Ondan sonra ne yaptım arkadaşlar? O sadece 25 bin lira nakitle aldım, borçla aldım arabayı kullandıktan sonra geçen yıl, yani 2024 yılında gittim takasla sıfır araç almak için gittim. Ama şu an araba neydi? Araba yatırımlıktan çıkmıştı. Çıktı. Ben ne yaptım? Eski arabamı koydum. Üstüne de 450 bin lira da koyduktan sonra yine bankadan 12 ay faizsiz 200-300 bin lira civarı bir meblağ aldım. Ne oldu? 35 bin lira paramı önce 750 bine çevirmiş oldum arkadaşlar, borçlanarak. Daha sonra aynı 35 bin olan parayı 750 bine çevirdim parayı 1,5 milyonluk bir arabaya çevirdim. Biz buna ne diyoruz? Arkadaşlar, borçlanarak zengin olma. Robert Kiyosaki amcaya bakın. Amerika'da o kadar dünyanın belki en borçlu insanlarından biridir. Belki borcu belki 20 milyar dolar, belki 200 milyar dolar ya da trilyon dolar borcu da var. Ama geliri de var. Ne yapmış bu adam? Borçlanmış, gayrimenkul almış. Borçlanmış, gayrimenkul almış. Ve o gayrimenkullerle kiraya veriyor. Kiraya verdikleriyle tekrar borçlanıp tekrar gayrimenkul alıyor. Şirket kuruyor. Yani bu şekilde borçlanarak Rockefeller gibi, Rothschild gibi petrolle de yapabilirsiniz. Ya da Tesla gibi geleceğin enerjisi elektrik ve elektrikli arabalar ve uzay teknolojisi. Belki ileride uzaydan, mesela şu an altın diyoruz 2800 dolar civarında. Belki uzaydan altın getirecekler gökyüzünden, başka gezegenlerden, aydan yakın bir gezegen olan belki Mars'ta da bir altın şey var. O zaman ne olacak? Altın belki 1000 liraya bile düşebilir. Siz şimdi belki diyorsunuz altın düşmez. Evet, altın düşmüyor. Aslında altın yükselmiyor bile. Altın karşısındaki diğer paralar düştüğü için düşüyor. Yani altın Dolar karşısında güçleniyor. TL karşısında güçleniyoruz demek yanlış aslında. Dolar altının karşısında geriliyor. TL altın karşısında geriliyor. İşte buğday altın karşısında geriliyor diyebiliriz. Yani bundan dolayı arkadaşlar insanlar resesyon ve savaş durumda altına saldırıyor. Neden? Çünkü nakit ihtiyacını karşılayabilmek için mesela Almanya'da 2. Dünya Savaşı'nda Alman parası o kadar savaşta olduğu için değersiz hale geldi ki mesela bir çuval Alman markıyla siz belki bir bidon benzin alamıyor o hale gelmişti o zaman. İşte daha sonra ne oldu? Almanya güçlendi. Şu an Euro'ya geçti ve ekonomisi güzel. Dünyanın parasal olarak cari fazla veren ülkelerinden biri Çin de öyle. İhracatı muhteşem, ithalatı daha az. Cari fazla veriyor. Bizimkisinin tam tersi. Ama bunlarda bir de bile resesyon olup krizler olabiliyor. İşte neden bunu anlatıyorum? Krizlerde aldığınız, özellikle krizlerde alınan arkadaşlar riskli ama sağlam olan bütün mallar, bak riskli ama sağlam olan bütün mallar kazandırır. İsterseniz altına bakalım. Mesela X, A, U, U, S, D. Yine Covid dönemine bakacağım. O zaman da düştü arkadaşlar. Şuradan hızlıca yapayım. BIST'i de vereceğim hatta bunlardan arkadaşlar. X, U 100. Borsamız mesela bugünlerde sürünüyor. İnsanlar mutsuz. İşte aslında tam mutsuz olduğu zaman insanlar ne olabilir? Alınmaya başlama zamanı olabilir. Şu anda bakın 9787 üzerinde yine kalmış. Oranın üstüne düşmek istemiyor günlük bazda da. Bakın burada 10.200'leri kırıp 10.300'leri kırdığı zaman güçlenecek. Ama bunun alım zamanı buralar yani, ama sağlam hisselerde sürünen hisseleri aldığınız zaman çok güzel kazandırabilir. Bakın 9787 üzerinde kalmaya devam ediyor. Bunun üzerinde kalmazsa zaten 9558 var. 200 günlük ortalama. Dolar bazlı da yatay. Bugün uzmanlardan izledim. Dolar bazlı diyor 270 dolar civarında bir yatay. Evet, burada yatay seyrediyor görüyorsunuz. Düşerse 268, 260 bu sefer dolar bazlı ucuz olmaya devam ediyor. Şimdi borsadaki senaryo ne olabilir? Dolar mesela 40 liraya çıktığı zaman mesela şu anda tekrar dolar bazlı 250 dolarlara düşebilir borsamız. Ya da tam tersi dolar yerinde sayarak da borsamız 300 dolarlara da gidebilir. İşte onu olması öncelikle para gelmesine bağlı. Şimdi biz tekrar şeye bakalım.
Neden bahsediyorduk? Petrol. Mesela petrol zamanında Rockefeller Rothschild nasıl zengin etmişti? Mesela bizi de zengin edebilir. Ama ne zaman zengin edebilir? Resesyon döneminde çok çöktüğü zaman aldığımız zaman bizi zengin edebilir arkadaşlar. Şuradan bir saniye bakayım. Yanlış yerde göremiyorum. Evet. Resesyon döneminde baktığımız zaman arkadaşlar 40 dolarlara düşmüştü mesela petrol. Petrolü aldığınız zaman bakın göstereceğim. Şurada hatta eksiye bile gelmiş. Bakın şurada kırmızı şeyde 0.8 yazıyor. Çünkü bu petrolün şeyleri var. ETF'leri borsadaki, o yüzden. Biz şunu göreceğiz. Bakın şurada Mayıs Nisan 20'de petrol 17-20 dolar civarında. 17 dolara aldığınız petrol resesyondan çıktıktan sonra bakın zirvesi 123 dolara görmüş. Yani 17'den 123 dolara kaç katı oluyor arkadaşlar? 20'den 120 olsa 6 katı. Dolar bazlı 6 kat kazandırmış. Sen burada 100 bin dolar aldığın zaman 600 bin doların olmuş olacak. Mesela bu da bir şey. Aynı şey gümüşte, dolarda, petrolde hepsinde var. Ama en çok zengin bu mesela %600 kazandırırken mesela gümüş, evet gümüşe bakın. Gümüş burada neredeymiş? 12,5 dolar, daha altına inmiş. 12 dolardan kaça çıktı geçenlerde? Şurada 34 dolara. 12 dolardan 34 dolara ne olmuş? 3 kat. Ama petrol çok daha çok düştüğü için, çöktüğü için 6-7 kat dolar bazlı kazandırmış. Altına bakalım bir de. Evet, altın. TL bazlı bakmıyorum bakın. Altına bakalım. Şurada Covid dönemine bakmak istiyorum. Şurada evet, tam şurada altın 1500-1600 dolardaymış. Şu an 2800'ü gördü. %100 bile kazandırmamış. Ama en sağlam varlıklardan biri altındır. O da düşer ama bakın düşerken az düşer, çıkarken de ne olmuş? %100 dolar bazlı %100 kazandırmamış bile. Bakın dolar bazlı şurada. Şuradaydı, şurada Covid pardon. Şurada dolar bazlı kaçta kazandırmış? %88'de şu an. Dolar bazlı %88 Covid'den beri. Ama borsaya bakalım mı? Bizim borsaya bakalım. Borsamızın sadece endeksi ya da endeks fonunu aldığınız zaman arkadaşlar kaç kazandırmış? Hatta ben bunun dolar bazlısına bakacağım. Çünkü hepsine dolar bakıyoruz. Bakın şurada 2020'de dolar bazlı şurada görüyorsunuz. 150 dolardan %153 kazandırmış. Dolar bazlı bakın bu. Dolar bazlı %153. Altını da geçmiş, gümüşü de geçmiş. Ama bir hisseye baktığınız zaman bu belki %1500, 2000 kazandırdı görüyorsunuz. Coinler de öyle. Coin görüyorsunuz binlerce kat kazandırmış. İşte riskli olanlarda mesela o yüzden ben ne yapıyorum? Sepetime altın, dolar, hisse senedi, coinler, altcoin'ler koyuyorum ama az alıyorum. Mesela hisse senedi 10 bin liralık alıyorsam bir ayda coinlerden 1000 liralık alıyorum. O şekilde her coin'den almaya çalışıyorum. Büyük coinlerden batırmayacak. Bu şekilde zengin olacak.